Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz sizce? Epstein, yok Epstein deyince kızıyorlarmış. Epstein demem lazım. Lan sen bizim Sayın Erdoğan'a Erdoğan diyorsun ya, biz kızıyor muyuz? Koskoca dünya liderine Erdoğan diyorlar. Mr. Erdoğan. Biz de Epstein demiyoruz, Epstein diyoruz. Keyfimiz bilir. Sizce öldü mü arkadaşlar Epstein? Ne dersiniz ya? Epstein ölmedi, düşüncem bu. Bence de arkadaşlar, bence de Epstein'in öldüğünü zannetmiyorum. Siyonistler kendilerine bu kadar hizmet etmiş bir adamı kolay kolay gözden çıkarmazlar. Abi hedef bende kabul etmiyor. Öyle mi? Tamam, teşekkür ederim. Olsun, canın sağ olsun. Desteğin için teşekkür ederiz. Teşekkürler. İyi ki varsın Oğuzhan. Teşekkürler. Epstein ölmediyse nerede saklanıyor? Oo, sen de Gökhan. Yani koskoca dünyada onu saklayacak yer mi yok ya? Bir estetik ameliyata bakar. Hatta iki estetik. Bir alttan bir de üstten. Anladın sen? Duydun mu? Gökhan bak, bir alttan bir üstten. Bak bir alttan bir üstten. İki estetik harekete, operasyona bakar.